Arkadaşlar maddeler yük olarak artı ve eksi olmak üzere iki tip yük bulunmaktadır. Bu şu anlama gelir. Bütün maddelerde, iletkenlerde hem artı hem eksi yük vardır. Hangi yük daha fazlaysa o yükle kabul edilir. Artıları fazla olana artı yüklü, eksileri fazla olana da eksi yüklü olarak kabul edilir. Artısı ve eksisi eşit olana da nötr olarak kabul edilmektedir. Elektrik yüklerin etkileşmesi, artı ve eksi yükler mıknatısların kutuplarına benzer şekilde birbirlerine kuvvet uygularlar. Bizlerin ilk bildiği olaylardan bir tanesi, nasıl ki mıknatıslar birbirlerini iterler ve çekerler, aynen öyle de görüldüğü gibi biri artı biri eksi ise bunlar zıt kutuplu oldukları için birbirlerini çekerler. Bu durumda yük miktarı arttıkça bunların birbirlerini çekmeleri de artar. Birbirlerinden uzaklaştıkça da kuvvetler giderek azalır. Eğer yüklerimiz aynı işaretli ise, yani birisi artı, diğeri de artı, biri eksi, biri de eksi ise görüldüğü gibi birbirinden uzaklaşmış, yani birbirlerini ittiler demektir. Burada da yük miktarları ne kadar büyük olursa birbirlerini daha iyi iterler. Aralarındaki uzaklık ne kadar fazla olursa da bu etkileşim giderek az olur ve birbirlerini itmeleri azalır. Eğer nötr ise cisimlerimiz, bunlar birbirlerine etkileşim yapmazlar. Gördüğünüz üzere nötr, artısı ve eksisi, artısı ve eksisi var ama ikisi de birbirine eşit olduğundan herhangi bir etkileşmede bulunmazlar. Ama nötr bir cisim, nötr olan bir cisim yüklü bir cisme karşılaştığında bunda farklı bir durum vardır. Nötr olan cisim bu şekilde kutuplanır. Gördüğünüz üzere eksilerin çekimi daha büyük olduğu için bizim nötr olan cismimiz sola doğru hareket eder, yüklü parçacığa doğru hareket eder. Burada da görüldüğü üzere eksiği gören artılar bu şekilde kutuplanır.
Artıların çekimi daha büyük olduğu için cismimiz bu tarafa doğru çekmiştir. Dolayısıyla nötr olan bir cisim yüklü bir cisme yaklaştırıldığında çekim kuvveti uygular. Buraya kadar ne dedik? Aynı yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini çeker. Ama nötr olan bir cisme yüklü bir cisim yaklaştırıldığında mutlaka nötr cismi çektiğini görmüş olduk. Bunlarla ilgili elektriklenme çeşitlerimiz var. 3 tip elektriklenme var. Bir tanesi sürtünmeli elektriklenme. Bunu hepimiz günlük hayattan çokça biliriz. Bunlardan bir tanesi hele hele bu sıcak günlerde kaza üzerimizden çıkartıverdiğimizde karanlık bir odada bir çatırtı ve hafif bir kıvılcım, hafif bir ses duyarız. İşte bu sürtünmeli elektriklenmedir. Ya da bir arkadaşınız, çok hareketli arkadaşlarınız birbirlerine dokunduklarında anlık bir elektrik çarpma hissi olur. İşte bunlar hep sürtünmeli elektriklenmedir. Bizim günlük hayatta basit yapabileceğimiz, bunu net olarak görebileceğimiz bir plastik tarağı saçımıza sürtünce bunun sonucunda ufak bir kağıda yaklaştırıldığında bunun çektiğini görürüz. Nötr olan cam nötr ipek kumaşa sürtüldüğünde birisi artıyken diğeri eksi yüklü hale gelmiş olur. Nötr olan ebonit çubuk nötr olan yüklü kumaşa dikkat ediyoruz. Her ikisi de nötr. Yani ikisinde de yük yok. Ama sürtüldüğünde birisi eksi, diğeri artı hale gelmiştir. Burada dikkat edeceğiz. Birisi artı, birisi eksi olduğundan dolayı önce de nötr olduğundan son durumdaki birinin ne kadar artı olduysa diğeri de aynı miktar eksi olmuştur diyebiliriz. İkincisi dokunma ile elektriklenme diyoruz. Cisimler aynı cins, eşit miktar yüklü ise birbirine dokundurulduğunda herhangi bir değişiklik olmaz. Ama farklı ise, cisimler farklı cinste eşit miktar yükle yüklüyse, cisimler farklı cins ama yükleri de eşitse, biraz evvel söylediğimiz gibi yük miktarları aynı ve zıtsa bunlar birbirini nötr hale getirir diyoruz. Cisimler aynı cins yüklü, yani biri artı biri artı ya da biri eksi biri eksi, farklı miktar yüklü ise toplam yük eşit miktar aralarında paylaşılır. Eğer bunlar küreden oluşmuşlarsa kürelerin yarı çaplarıyla orantılı olarak yükleri pay ederler.
Cisimler farklı cins ise, yani biri artı biri eksi ise, farklı miktarda yükleri var ise her iki cismin yükü eşit olana dek ya da büyüklükleri oranında paylaşarak bu olay devam eder. Yani şunu kastediyoruz. Toplam yükte artılar daha fazlaysa son durumda her ikisinin yükü de artı ve bu yükte yarıçaplarıyla orantılı olarak pay edilmiş demektir. Üçüncüsü etkiyle elektriklenme. Bu elektriklenme çeşidi geçici bir elektriklenme çeşidi olarak adlandırılır. Bunun nedeni elektriklenmeyi sağlayan etki ortadan kaldığında elektriklenmenin de kaybolmasıdır. Şöyle ki nötr olan bir cisim, nötr neydi? Artısı ve eksisi olan, yani her yerde, yani ikisi birbirine eşit olan, böyle nötr olan bir cisme görüldüğü üzere eksisi fazla olan bir cismi yaklaştırdığımızda eksiler kaçabileceği en uç nokta olan dış kısma kaçmışlardır ve bizim bu cismimiz etkiyle elektriklendi. Yani bir kutbu artı, diğer kutbu eksi oldu. Eğer biz bunu ortadan ikiye bölüverirsek, şurası K, şurası L diye ayırırsak artık bizim K ve L olmak üzere iki tane farklı cismimiz oldu. Birisi artı, biri de eksi olmak üzere. Gördüğünüz üzere nötr olan cismim artık iki farklı nötr yüklü hale gelmiş cisim haline dönüştü. Evet, bu şekilde iki uç noktası zıt yükle yüklendiğinde beraber gördük. Şimdi arkadaşlar, bir cisim yüklü mü değil mi? Yüklüyse yükü çok mu fazla yoksa az mı? Bunu belirleyen bir ölçüm aleti fizikte elektroskop olarak tarif edilir. Görüldüğü üzere iletken bir topuzumuz vardır. Bu topuzun altında yine iletken bir gövdemiz ve yapraklar dediğimiz bir kısım vardır. Bu yapraklar bu şekliyle açılır ve kapanır düzenek şeklindedir. Ne demektir bu? Şunlar aynı yüklerle yüklendiğinde yükümüz ne kadar fazla olursa o kadar fazla açılacak. Yüklerimiz ne kadar az olursa o kadar kapanacak şekilde tasarlanmıştır. Bu alete ne diyoruz? Elektroskop. Bir cismin yüklü mü, yüksüz mü? Yüklüyse hangi yüke sahip olduğunu belirleyen düzeneye denir.
Evet, dedik ki elektroskop bir cismin yüklü olup olmadığını, yüklüyse hangi yüke sahip olduğunu belirleyen düzenek dedik. Buna şimdi birkaç tane örnek verelim. Birincisi yaklaştırma örneğimiz. Bakın bunda çok önemlidir arkadaşlar. Ben bir cismi dokunduruyor muyum, yaklaştırıyor muyum? Bu fizikte, elektrikte en önemlidir. Şimdi birincisi nötr elektroskopa cisim yaklaştığında, nötr elektroskopa cisim yaklaştığında cisim nötr ise, şimdi nötr olan elektroskopum var. O zaman yüksüzse yaprakları kapalı demektir. Ben buna yine nötr olan, yüksüz olanı yaklaştırırsam tabii ki hiçbir değişiklik olmaz. Yüksüze yüksüz yaklaştırırsa bir anlam ifade etmiyor. Bir değişiklik olmayacaktır. Cisim yüklü, elektroskopun topuzu ise zıt yüklüyse bakıyoruz. Cismimiz yüklü, elektroskopun topuzu ise zıt yapraklarla aynı yüklenir. Evet. Cismimiz yüklü, nötr elektroskopumuz var ise şöyle olacaktır. Eksiği gören artıların hepsi cama çıkacak. Yapraklara da eksiler kalacaktır. Gördüğünüz gibi topuz bununla aynı yüklü oldu. Yapraklarsa yaklaştıranla aynı yüklü oldu. Yani açıldı, bu şekilde açıldı. Bize sorularda topuzun yükü sorulmaz da yapraklar açılıyor mu, açılmıyor mu? Ne kadar açıklık arttı mı, kapandı mı şeklinde sorularla karşılaşırız. Şimdi biraz evvel nötr elektroskobaydı. Şimdi yüklü bir elektroskoba cismi yaklaştırırsak ne gözleriz? Cisim nötr. Cisim nötrse elektroskopa yaklaştırdığımızda şöyle bir durum var. Elektroskopumuz yüklü. Diyelim ki şu şekliyle yüklü. Ben buna nötr bir cismi yaklaştırdığımda şöyle bir kutuplanma olacaktır. Eksiği gören şuralar artı etkiyle elektriklenecek ve bundan dolayı yukarı doğru bir miktar eksi çıkacaktır. Dolayısıyla yapraklar birazcık kapanacaktır. Yapraklar biraz kapanacaktır. Şuradaki yükler biraz yukarı çıkacak artıdan dolayı biraz kapanacaktır. Cisim ile elektroskop aynı cisim yüklüyse yapraklar biraz daha açılır.
Evet, zıt yüklü ise biraz kapanır diyebiliriz. Evet, şimdi dokunmaya geldik. Nötr bir elektroskopa cisim dokundurulduğunda, eğer cismimiz de nötr ise, cisim nötr, elektroskop da nötrse herhangi bir değişiklik olmayacaktır yapraklarda. Eğer cisim yüklü ise elektroskopta yüklü hale gelir, yapraklar biraz daha açılır. Yani nötr bir elektroskopa, nötr ne demekti? Yaprakları kapalı demek. Böylesine bir elektroskopa yüklü cismi bu şekilde dokundurduğumuzda artık bizim elektroskopumuz da yüklü ve yapraklar biraz açılacaktır. Yüklü elektroskopa cisim dokundurulduğunda, bakın bu sefer kelimeme dikkat ediyoruz. Yüklü elektroskopa cisim dokundurulduğunda, eğer cismimiz nötr ise elektroskoptan biraz yük alacağı için elektroskopun yaprakları biraz kapanacaktır. Cisim ile elektroskop aynı yüklü ise, yük miktarı eşitse yaprakların değişimi olmaz. Cismin yük miktarı fazla ise yapraklar açılır, az ise biraz kapanır. Cisim ile elektroskop zıt yüklü ise, yükler eşitse yapraklar tamamen kapanır. Cismin yükü elektroskoptan az ise biraz kapanır, fazla ise önce kapanır sonra açılır şeklinde olacaktır. Topraklanma ise arkadaşlar, dünyamızın sonsuz büyüklükte nötr bir cisim olarak düşünebiliriz. Yüklü olan bu cisimle dünya arasında iletken bir telle köprü kurulur. Neler vardır buna? Büyük yüksek binaların üzerlerinde paratonerler vardır. Yıldırımları çeksin şeklinde. Bu sayede ne oluyor? Nasıl yeryüzümüz genel bir topraklama yapıyor. Gökyüzünden gelen bu şeyler de binada yaşayanlara herhangi bir zarar vermesin diye bu paratonerlerle alınır. Yüksek binaların tepesinde olur. Cami minarelerinde aynı şekilde olur. Cisim nötr, dokunan cismi nötr hale getirir yer küremiz. Cisim artı ise dünyadan cisme eksi yük, cisim eksi ise cisimden dünyaya artı yük akışı gerçekleşir şeklinde düşünürsek soruları daha kolay çözeriz. Topraklanma sayesinde cisimler nötr hale gelir. Cisimler üzerindeki elektrik yükü bazen tehlikeli olabilir. Bu yükü boşaltmak için cisim topraklanır. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim.